Hafriyat kamyonu devrildi. Bir yaralı. Balıkesir'in Edremit ilçesi Atatürk Mahallesi Kalkım yolu üzerinde manevra yaparken moloz yüklü kamyonu devirdi. Kazada sürücü yaralandı. Kaza, Edremit Kalkım yolu toki Evleri mevkiinde meydana geldi. Aşağıya doğru moloz yükledikten sonra inen sıfır altı yüz on üç plakalı kamyon sürücüsü, E T manevra esnasında direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda yan yolda devrildi. Araç sürücüsü kazada hafif şekilde yaralandı. Yaralı sürücü olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapıldıktan sonra tedbir amaçlı Edremit Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Kaza sonrası yan yatan kamyon kasasındaki molozlar kepçe yardımıyla alındıktan sonra aynı kepçe ile yan yatan kamyon kaldırıldı. Kazayla ilgili ekipler soruşturma başlattı. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.